Şef Rapunzel. Şef Rapunzel. Kütüphanesi buralarda bir yerde olmalı ama. Ha ha. Ne? Neyse, çok güvenli olduğuna eminim. Wow. Ah. Ah. Ah.
Astoria, sen benim torunumsun ve seni seviyorum. Hayatım boyu benim gibi bir kuleye hapsolmuş bir halde yaşadığını görmek istemiyorum. O kadar yalnızdım ki sırf arkadaşım olsun diye cansız nesnelerle konuşmaya başladım. Doğru değil mi Horace? Anlıyor musun?
Büyük anne.
Evet. Her neyse, arkadaşlarına vakit ayır. Bir prensesin yakışıklı bir prensle tanışabilmesi için sosyal olması gerek.
Büyük anne. Benim prense ihtiyacım yok. Kendi başımın çaresine bakabilirim.
Oo, sosyal olmaktan söz açılmışken küçük Odette'i hatırladığına eminim. Eskiden ikiniz sürekli beraber oynardınız.
Aa, evet, bebekliğimizde.
Bak artık bu kadar yeter genç bayan. Odette tatlı bir kız. Onunla teması asla kesmemeliydin. Bir de unutma ki büyük annesi Kuğu Prenses benim en sevdiğim bir arkadaşımdır.
Aa, Kuğu Prensesi tanıyor musunuz?
Ha? Rose, ne yapıyorsun?
Süper havalı. O nasıl biri kas sesi çıkarıyor mu? Uçabilir mi? Tüyleri var mı? Ah balkabağı aşkına. Sizde Kuğu Prenses'in tüylerinden var mı? Dokunabilir miyim?
Ah, evet Rose, ne istemiştin?
Ah, affedersiniz, affedersiniz Rapunzel. Şey sadece dersin on dakika önce başlaması lazımdı. Herkes bekliyordu. <laughs>
Aa, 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 inanmıyorum. Aa, bu saatten sonra derse devam etmeye değmez aslında.
Aa, notlarım. Hayır. Büyük anne, gitmemiz gerek.
Ben iyiyim.
Pekala çocuklar, derse başlayalım. Sihirli bitki örtüsü için Bigby'nin rehberi. İlk önce dün gece okuduğunuz metinleri küçük bir sınavla gözden geçirelim.
Oh.
Sarmaşık Duvalup'ta kaç tane yaprak bulunur?
Oh, ben, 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 ben.
Kim var?
Ben, ben büyük anne, ben.
Cevabı bilen kimse yok mu?
Mm-mm.
Hmm.
Ah, efendim. Ah, hmm, ah, ah, ben, ben.
Eminim aranızda bilen vardır. Astoria yine.
kırk yedi tane. Eğer salı günü ise kırk sekiz.
Doğru. Her zamanki gibi. Cüce cinleri püskürten tek şey...
Papatya.
Ha?
Hangi çiçek sadece...
Ev zambak.
Ne tür bir...
Hı?
Kaç tane?
Hı?
On bir.
Hı, hı.
Tarçın çubukları.
Hı.
Ne?
Oh.
Peki, Beribon Nehri Nilüferi nedir?
Ah. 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 Beribon, beribon, beribon. Ah.
Korkarım cevabı bir kitapta bulamayacaksın Bayan Rapunzel.
Ah.
Beribon Nehri Nilüferi daha yeni keşfedildi ve henüz hiçbir ders kitabında yazılmadı.
Ne?
Ve büyük bir şans eseri Kurbağa Şatosu'nun yakınlarında çiçek için mükemmel şartlara sahip bir göl bulunmakta. Göreviniz bana bundan bir örnek getirmek. Aa, aman onu ejderhalardan uzak tutun. Son derece alerjikler.
Regal Akademi. Hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi. Regal Akademi. Sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.